Anneciğim kedi yine oraya saklanmış Lina ya. İkide bir koltuktan altına yatıyor bu yavrum. Nasıl alacağız onu? Çağır hadi, gölgeyi çağır kızım.
Ben
Sen de mi geleceksin? Anneciğim. Sen kedinin yanına mı gidiyorsun ya? Ama biz onu çağıralım, o bize gelsin. Sen gitme, gel. Pisi pisi. Gel oğlum. Pisi pisi hadi gel. Hadi çağırsana anneciğim gölgeyi.
Dede.
Aa, geliyor geliyor. Gel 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 gölge.
Anne.
Yine gitti anneciğim oraya. Aa Lina. Baksana kim geldi anneciğim ya. Bu bizim evimize nasıl girdi yine? Aa Lina. Bak kedini almaya gelmiş biliyor musun? Sen kediyi almaya mı geldin? He? Çabuk bırak kızımın kedisini. Bırak çabuk kızımın kedisini bırakır mısın? Anneciğim baksana bu yine bizim evimize girmiş. Aa Lina kedini alıyor. Kurtarsana kedini anneciğim ya. Hadi kız ona kız. Pis hırsız evimizden git çabuk çocuğumu. Aa alıyor anneciğim kedini. Vallahi alıyor galiba. Baksana Lina. Aa ya sen burada ne yapıyorsun Lina? Aldı kedini anneciğim.
Ben kedileri çok severim. Tabii ki alacağım bunları. Hım hım hım.
Lina. Aa anneciğim aldı aldı. Lina kedini aldı ya. Ne yapacağız? Ver kızımın kedisini. Aa kaçıyor bak, gördün mü? Hırsıza gitmek istemiyormuş anneciğim. Seni pis hırsız seni. Bırak kızımın kedisini çabuk. Anneciğim tut kediyi tut. Ya bıraksana hırsız kızımın kedisini. O Lina'nın kedisi. <gasps> Lina ne yapacağız anneciğim? Aldı aldı kedini aldı. Koş yakala. Ya versene kızımın kedisini. Ne yapıyorsun ya? Ver kızımın kedisini çabuk. Pis hırsız seni. Anneciğim ya.
Bu benim kedim. Peşimi bıraksana sen küçük kız. Allah Allah. Benim kedimden ne istiyorsun? Alıp gideceğim sadece.
Lina Lina. Lina alsın mı kedini anneciğim? Alsana kedini ondan ya. O kızımın kedisi, bırakır mısın? Bırak kızımın kedisi. Al anneciğim kedini. Çık pis hırsız seni. Al kedini aşkım. Ay. <laughs> Aferin sana. O odaya götür. Odaya, oturma odasına gidelim. Hadi kapımızı kilitleyelim. Hırsız çekil şuradan. Bırak kızımı rahat. Allah Allah. Lina koş anneciğim koş koş koş. Ay anneciğim ya. Koş koş koş. Odaya götür kedimizi. Of. Of götür anneciğim, kapıyı kapatalım mı? Hırsız eve gelmesin. Gerçi eve gelmiş bari bu odaya girmesin. Eve de nasıl girdi bilmiyorum ben bu. Bizim evimiz anahtarını mı aldı? Ne yaptı? Kafasına göre geliyor gidiyor anneciğim ya. Bak anneciğim yine koltuğun altına girdi. Ya Lina ne yaptın buraya anneciğim? Hani gölge nerede? Gölge. Hırsızdan mı korktu? Ne yaptı ben bilmiyorum anneciğim. Kucakladı kedini, az daha götürüyordu senin kedini ya. Ah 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 pis hırsız. Hani nerede gölge? Gölge neredesin?
Anneciğim buraya gelmiş. Bak bak. Bu tarafta baksana. Buraya saklanmış. Aa ya sen yine mi geldin artık? Bırak daha kızımın kedisini ya ne olursun. Bırakamam tabii ki. Niye bırakacağım? O benim kedim. Ben kedileri çok severim. Anneciğim sen orada oyun oynuyorsun. Gölge nerelerde anneciğim? Ya bıktım artık ben bu hırsızdan ya. Evimizden gider misin lütfen hırsız? Kızımın kedisini bırakır mısın? Ama benim kızım kedileri çok seviyor. Anneciğim kedini alıyor, gölgeyi alıyor. Baksana ya. Bak ne kadar da güzel alıyor kendi kedisi gibi.
Bu benim kedim artık. Küçük kız çekil buradan. Ben bunu çok seviyorum. Sana vermeyeceğim diye. Ay.
Aa anneciğim, anneciğim götürüyor kedini. Koş yakala ya. Anneciğim yakala şunu. Ya versene kızımın kedisini. Nereye götürüyorsun? Ama Lina onu çok seviyor.
Hayır veremem, kusura bakma. O benim kedim küçük kız.
Anneciğim anneciğim. Aa ya sen versene kızımın kedisini. Ne yapıyorsun? Bak bak bak. Anneciğim al şundan kedini ya. Hadi senin gücün yeter ona. Al kedini. Ver kızımın kedisini çabuk. 4, 3, 2, 1. Koş al kedini anneciğim. Koş al kedini.
Veremem, kusura bakma. O benim kedim. Peşimi bırakır mısın küçük kız?
Anneciğim anneciğim. Vermiyor kedimizi. Ne yapacağız Lina ya? Baksana ama ne güzel de tutuyor. Aa, o da galiba kedi seviyor. O yüzden demek ki kediyi almaya geldi. Baksana ne kadar sarılıyor. Ama o Lina'nın kedisi biliyor musun? Verir misin çocuğumun kedisini?
Veremem, kusura bakma. Ben kedileri çok severim ve bu kedi çok güzel, çok şişko.
Lina al kedini. Anneciğim al kedini, al kedini. Hadi atalım bunu dışarı atalım. Hadi hadi hırsızı atalım, hemen atalım. Polisi arayalım mı anneciğim? Nasıl yapalım ya?
Bye.
Bak gidiyor ama anneciğim. Gidiyor şu an. Aa, hep geliyorsun böyle kızımı yoruyorsun sen. Ne yapıyorsun ya? Ver daha kızımın kedisini. Aa, nerede? Anneciğim. Alıp gitti. Kediyi götürdü galiba hırsız. Ne yapacağız şimdi? Nerede? Nerede? <gasps> Anneciğim. Aa, buraya saklanmış. Buraya saklanmış.
Sen beni nasıl buldun küçük kız? Allah Allah, saklanıyorum senden, kurtulamıyorum daha değil.
Anneciğim gidiyor gidiyor. Gitti ya. Kızımın kedisini verir misin? Hadi ver artık, kucağından bırakır mısın lütfen? Bırak. Of.
Of ya, bıktım artık sizden. Sanki bana başka kedi mi yok? Gider ben başka kedi bulurum. Aman al kedi senin olsun.
Anneciğim hadi şunu atalım dışarı artık. Polis aradım, sen biliyor musun? Pis hırsız, evimizden git artık. Kızımın kedisini de rahat bırak. O benim kızımın kedisi. Nereye saklandı anneciğim bakalım. Aa, masanın altına girmiş anneciğim. Hadi gel çağıralım onu Lina. Gel böyle. Gel anneciğim. Gel pisi pisi çağır kızım. Gölgeyi çağır anneciğim. Gölge.
Efendim anneciğim. Oraya mı saklandı? Olsun, en azından kedimizi kurtardık anneciğim. Hırsız gitti. Polisi çağırıyoruz dedik. Polisten korktu gitti, biliyor musun? Hadi gel, gölge artık bize kaldı. Gel anneciğim. Gölge gel pisi pisi. Hadi gel oğlum.